Kayıttayız Ahmet. Spot atabilir misin?
Evet. Tek kaldı, tek dönüyor.
Seni gidi topal, seni hain topal, seni gidi topal, bu gece de burada kal.
Dur vuracağım, vuracağım. Ben yaklaşıyorum şu an.
Kayıttayım. Kayıttayım bu arada.
Seni gidi topal. Dürürürürürü. Ne oluyor? Durdu o. Şşt.
Bağırdı.
Warning call. Your meeting call.
Aha.
Oğlum hayvanın gidesi tuttu.
Ahmet dövüşümde değil artık.
Benim de değil. Aa bize doğru geliyor, bize doğru geliyor.
Sıkayım mı?
Sıkarım. Bayağı bir yemiş olmalı. İki mermi.
Öldü.
Öldü. Seninkisi çok fena lan. Vurduğun yamuluyor herhalde.
Kayıt kapanıyor.
Beyler LoL'de bir sürü boş item olduğunu düşünüyorum sizce?
Hayır. Hepsinin bir anlamı.